Eşim ailesiyle ve benim ailemle görüşmeme izin vermiyor. Telefonla konuşsak bile önümde duruyor. Ne giymemi istiyorsa onu alıp giyiyorum. Benim zevkime bırakmıyor. O ne derse onun dediği olacak. Telefon kullanmama izin vermiyor. Çocuklarımla evde akşama kadar başımıza ne gelse, biri rahatsızlansa komşum yok, telefonum yok. Kimseye haber veremiyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Köle gibiyim demiş efendim.
Evet. Doğru söylemiş, köle gibi. Bir köleye bile böyle muamele yapılmaz. Mesela böyle yapan kardeşimize sormamız gerekir. Sen Allah'a karşı böyle davranıyor musun? Allah senin ne giymeni istiyorsa, ne düşünmeni istiyorsa, neyi yapmanı istiyorsa, sen bunları yerine getiriyor musun? O senin Rabbin, o seni yaratan Rabbindir. Sen bunu yapıyor musun? Kiminle konuşmanı istiyorsa, hatta en yakınlarınla bile görüşmene müsaade etmiyorsa, sen bunun gereğini yerine getiriyor musun? Allah şeytanla beraber olma dedi. Onunla konuşma dedi. Onu dinleme dedi. Onun adamlarına tabi olma, ona abd olma dedi. Sen böyle yapıyor musun? Zaten böyle yapmakla bütünüyle ona tabi olmuşsun. Bu ne demektir? Bu Rablık, eşine Rablık taslamaktır, ilahlık taslamaktır. Böyle ancak Firavun'da olabilir. Firavun zaten saltanatı vardı. Öyle insanlar üzerinde ben sizin Rabbinizim diyordu. Biri de evde hükmü geçiyor diye, evdekilerin ona gücü yetmiyor, onun evdekilere gücü yetiyor diye onlara Firavunluk yapıyor. Firavun budur zaten. Yetkisi olsa ne kadar yetkisi dahiline girmiş insan varsa hepsine bu Rablığı yapar. Bu kul değildir. Bu kendini Rab zannedenlerdir. Evet. Böyle bir şeyden, evet, o her kimse, kim ya da böyle şeyler yapıyorsa Rabbine tövbe ve istiğfar etmelidir. Evlenirken eşimizi Allah adına nikahla helal kılmışız. O bir emanet. Allah'tan emanet almışız. Ve bunun hesabını Allah sorar. Hem eşin hesabını sorar, hem çocukların hesabını sorar. Emanet çünkü. Eğer emanet olarak görürse anlar ki eşi onun arkadaşı, eşi onun yoldaşı, ahiret yoldaşı. Eşi ebedi hayatını kazanırken, dünya hayatını yaşamaya çalışırken onun yardımcısı, onun destekçisi. Bununla beraber onun dert ortağı, onun sırdaşı, onun mümin kardeşi. Gönlünün yanında sükun bulduğu, huzur bulduğu, Yani şükretmesi gerekirken nimete böyle mi şükür yapılır? Bu nimete nankörlüktür. Onun için söylüyoruz, eşler birbiri için nimettir. Eğer kıymetini bilmezse, Allah'ın öğrettiği şekilde, Resulünün yaptığı şekilde kıymet vermezse, bu durumda nimete şükretmemiş, nankörlük etmiş olur ki onu kaybeder. Nasıl kaybediyor onu? Onun sevgisini kaybeder, onun saygısını kaybeder. Sevgisini, saygısını kaybettiğinde zaten onu kaybetmiştir. Aynı yerde yaşasalar da, yaşamasalar da aynı şeydir. Çünkü artık o onu görmüyor. Görmek de istemiyor. Çünkü sıkıntı veriyor. Biri bize sıkıntı verirse biz onu görmek ister miyiz? Onun bizimle beraber olmasını ister miyiz? Hayır. Kesinlikle onunla aynı ortamda bulunmayı istemeyiz. Onunla konuşmak istemeyiz. Yakın olmak istemeyiz. Ama o mecbur olmuş bizimle kalmış. Sen onun için yoksun. Sen ölmüşsün. Sen kendini öldürdün onun gönlünde. Eşimize, kadın olsun, erkek olsun, böyle muamele etmeyelim. Kendimizi onun gönlünde öldürmeyelim. Onun gönlünde intihar etmeyelim. Yoksa sonra evet, onun sevgisini, onun saygısını arar bulamayız. Ama bunu yapan kendi kendimiz olmuş oluruz ki, böyle bir durumda, böyle bir şey olduğunda kendi kendimizi kınayalım. Ben yanlış yaptım diyelim. İnsan sevgiyi de saygıyı da kendisi kazanıyor. Yoksa durup dururken hepiniz bana saygı göstereceksiniz ya da hepiniz beni seveceksiniz diyemezsin. Bu sevgiyi, bu saygıyı senin kazanman gerekir. Senin sevgiye, saygıya layık olman gerekir. Birilerine azap edeceksin, zulmedeceksin, sıkıntı vereceksin. Sonra da karşıdan sevgi ve saygı bekleyeceksin. Sen kendini kandırıyorsun. Biri sana böyle bir muamele yaparsa sen ona sevgi ya da saygı duyar mısın? Hayır. Olan sevgiyi de, olan saygıyı da kaybedersin. Onun için kim ne yaparsa kendine yapar. Sevgi, saygıyı kaybedilince onu bulmak zor olur. Çok zor olur. Onu kazanmak için çok çaba gayret sarf etmen lazım. Onun yeniden yeşerip büyüyebilmesi için çokça emek vermen gerekir. Çokça zahmet çekmen gerekir. Onun için olanı kaybetmeyelim. Nimete karşı nankörlük yapmayalım. Eşimiz bizim için nimet. Çocuklarımız bizim için nimet. Evet, yapmamız gereken şey karşımızdaki nasıl rahat ediyorsa, nasıl seviniyorsa, biz onu sevindirdikçe Allah bizi sevindirir. Biz onu rahat ettirdikçe Allah bizi rahat ettirir. Biz ona ikram ettikçe Allah bize ikram eder. Biz onu sevdikçe Allah bizi sever.
Çünkü Allah'ın muamelesini evet, kulları üzerinden alırız. Biz kullara nasıl muamele edersek, tabii ki kullar deyince işe en yakınlarımızdan başlamamız gerekir. Hem de sorumluluk itibariyle onlara nasıl muamele edersek Allah'tan öyle bir muameleyi hak eder ve layık oluruz. Sonra anlayınca pişman oluruz, iş işten geçer. İş işten geçmeden, evet kardeşlerimiz, kadın olsun, erkek olsun, eşine yaptığı muamelede bir sorun, sıkıntı görüyorsa hemen tövbe etmesi lazım, istiğfar etmesi lazım, Allah'a dönmesi lazım. Allah'a dönmesi yetmez. Bir de eşine dönmesi lazım. Onu görmesi lazım. Ona karşı kör ve sağır davranmaması lazım. Onu yok saymaması lazım. Onun gönlünden Allah'ın rahmetini de, sevgisini de kazanabileceğini, Allah'ın azabını, gazabını da alacağını bilsin. Bilmelidir. Evet.